Merhabalar, bugün dokuz Nisan bin sekiz yüz otuz bir sene önce bugün Avrupa'da çok önemli bir şey oldu. Ne oldu? İmparator Septimius Severus tahta geçti. Septimius Severus'un tahta geçtiği dönem çok önemli çünkü çok karışık bir dönem. Ve Septimius Severus'un tahta geçmesinden sonra aldığı bazı kararlar da Roma İmparatorluğu'nun ekonomik olarak çöküşüne neden oldu. Çok önemli bir imparator. Ee, İç karışıklığı bitiren de bir imparator aslına bakarsak. Çünkü Commodus'tan sonra Pertinax var. Pertinax'tan sonra Pertinax öldürülüyor. Julianus imparatorluk tahtını adeta rüşvetleriyle satın alıyor. İşte böyle artık yozlaşmanın en yüksek olduğu dönemde Septimius Severus ordularıyla beraber Roma kapılarına dayanıyor ve kenti ele geçirip imparatorluğunu ilan ediyor. Tabii Septimius Severus çok başarılı bir general, çok başarılı bir bürokrat. Fakat e, askerlere aşırı derece önem veriyor. Çünkü bunun nedeni de imparatorluğu bir bakıma askeri güç kullanarak ele geçirmiş olması. Bu yüzden de oğullarına Geta ve Caracalla'ya ölmeden önce öğüt veriyor. İngiltere seferindeyken hasta yatağında oğullarına diyor ki birbirinizle iyi geçinin, uyum içinde çalışın, ne olursa olsun askerlere önem verin, onun dışında kalan herkesi aşağılayın diyor. Oğulları da bu sözü çok tutmuyorlar ama Septimius Severus'un burada ne kadar ileri görüşlü bir insan olduğunu da anlıyoruz. Çünkü Septimius Severus'tan sonra tahta geçen yirmi altı Roma İmparatorluğu'nun yirmi dört tanesi kendi askerleri tarafından öldürülüyor. Taht değişikliğine zorlanıyor. Bir tanesi veba salgından ölüyor, bir tanesi doğal sebeplerden dolayı ölüyor. Bir bu kadar da kendini imparator ilan eden kişi var. Yani yirmi altı kişi de ya idam ediliyor ya da savaşlarda öldürülüyor. O yüzden Septimius Severus askerin ve ordunun gücünü çok iyi bilen bir imparator. Oğullarına da bunu vaat etmiş. Fakat kendi döneminde yaptığı, sonrasında Caracalla'nın da oğlu da yaptığı aşırı yüksek asker maaş, maaşları ve bağışlar imparatorluğun ekonomik olarak çöküşünü getiriyor. bin sekiz yüz otuz bir sene önce bugün Septimius Severus tahta geçti. Çok önemli bir imparatordu ama aynı zamanda da imparatorluğun ekonomik olarak çöküşe giden kararları veren de imparatordur. Teşekkür.